Günaydınlar. on dört Aralık Perşembe gününe hoş geldiniz. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak? Evet, bugün özellikle Güneş ve Neptün'ün karesi başlıyor. Hayal ettiğimiz konulara bugün çok çok dikkat edelim. Hayallerimizi idealize ettiğimiz konulara bugün çok çok dikkat edelim. Hadi bakalım bugün nasıl bir gün? Evet, Ay Oğlak'ta başlıyor olacak günümüz. Ayın Oğlak Burcu'ndaki görünümü özellikle mantıkla, açık bir zihinle, bir organizasyonla, işlerimizi planla, programla daha güvenilir bir şekilde ele almak isteğimizin bu iki buçuk günlük süreçte daha fazla yoğun olduğunu anlatmakta. Duygularımızdan daha ziyade mantıkla, realist bir şekilde, somut bir şekilde olayları görmek isteyeceğimiz bakış açıları içinde olacağımız bir günü de sembolize ediyor. Cilt, tırnak, diş, deri, iskelet sistemimiz bu gibi bölgeleri temsil ettiği için ayın Oğlak'taki görünümü bedenimizde bu bölgelerle ilgili hassasiyetler oluşabilir ve günlük bakımlarımız içine cilt bakımlarımız, tırnak bakımlarımız, manikür, pedikür gibi işlemler için oldukça destekleyen görünümler içinde olacaktır. Oğlak burcunda olduğu zamanlar ayın havanın soğumaya başladığı gözlemlenmiştir. Özellikle akşam saatlerinin oldukça serin olduğu gözlemlenmiştir. Yine diz kapakları, dizler, menisküs bu gibi bu gibi bölgelerimizde hassasiyetler oluşabilir. İlişkiler içinde ayın Oğlak'taki görünümü düşüşte olduğu için ilişkiler için çok önerilen günler değildir. Uzun vadede somut işlere sonuçlarını almak için plan ve program yapmak için ayın Oğlak'taki görünümlerini kullanabilirsiniz. Gelelim bugünün enerjilerine. Bugün sabah ve öğle saatlerinde Jüpiter'in güzel bir üçgeni var. Açıkçası bugün genel anlamda güzel, pozitif, şanslı bir gün. Fakat arkada çalışan Güneş'in Neptün'le karesi önemli olacak. Aslında Jüpiter'de sabah saatlerinde üçgeni yapacağımız işlerde, diyaloglarımızda akıcı, ilişkilerimizde uyumlu, her türlü sıkıntıya, probleme geniş bakış açılarımızla, geniş e, düşüncelerimizle, algımızla kolayca çözülebileceğimiz rahat enerjiler akıyor olacak. Dürüstlük, güven sergileyebileceğimiz sabah ve öğle saatlerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sonrasında ayın Merkür'le yapmış olduğu yine güzel bir kavuşum var. Bu da yapacağımız işlerde, ikili ilişkilerimizde, iletişimimizde kolaylık, akıcılık, duygularımızı ifade ederken net, güvenilir olmanın altını çiziyor olacak. Ay özellikle Venüs'le akşam saatlerinde sekstile geçiyor olacak. Bu da yine ikili ilişkilerimizde, bütün diyaloglarımızda çok çok güzel bir görünüm veriyor olacak. Evet, gün genelinde şanslı güzel görünümler hakim. Burada önemli nokta dediğim gibi yine Güneş ve Neptün'ün karesi tek olumsuz görünüm. Gün genelinde bu bize kararsızlıklar, emin olmadığımız konularda girişimler yapmaktan kaçınmamızda fayda olduğunun altını çiziyor olacak. Kanma, kandırılma, aldatma, aldatılma, güvensizlik, hayallerimiz, ideallerimiz, Tüm düşündüğümüz konularda zorlayıcı etkileri hakim olacak. Burada kişisel olarak kendi alanlarımızda başarılı olma durumlarımız, ikili ilişkilerimizdeki beklentilerimiz, işteki beklentilerimiz arka planda çalışıyor olacak. İkili ilişkilerimizde özellikle kimliğimizle ilgili yapmış olduğumuz tutumlarda işte egosal durumlar, e, buralarda çok dikkatli olalım. Kimilerimiz için tabii ki melankoli, hayal kırıklıkları, biraz başarma isteğinin arttıran fakat buradaki ümit ve hayallerinin çatışmalara itebileceği durumları da söz konusu. Aslında gün genelinde çok güzel bir gün fakat en önemlisi bu yirmi Aralık'a kadar devam edecek Güneş Neptün karesini oldukça iyi bir şekilde ve dengeli bir şekilde idare etmek olacaktır. Gün genelinde uyumlu ve güzel bir gün olduğunu söylüyor. Geldik günümüzün anlamlı sözüne. Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi tercih edin demiş sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ümüzden de bugünümüze gelmiş olsun. Çok güzel bir gün diliyorum. Sevgi ve selamlarımla.